İndirim Canavarı tüm takipçileri hayırlı Ramazanlar, Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin. on iki Mart Bim Aktüel ürünleri dop dolu, gelin hep birlikte inceleyelim. Paşabahçe, çok amaçlı borcam, kase yirmi iki santim boyutlarında tanesi, yüz yirmi lira. Prizma, patates ve soğan, kabı otuz çarpı otuz santim boyutlarında, üç yüz elli lira. Bayan, pudeli çanta, beş yüz elli lira. Seramik, fırın tepsisi, yüz elli dokuz lira. Çelik, pişirme kek tavaları, yüz otuz lira. bir adet, minik tava çorba tencere, üç yüz yirmi lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. İkili beyaz duvara monte kitaplık, iki yüz on beş lira. altı parça, Şafır Eva çelik sahan seti, altı yüz doksan lira. Dantelli nevresim takımı, sekiz yüz elli lira. Çift taraflı ve baskılı kırlent kılıfı, seksen lira. Altın sarısı yaprak desenli masa örtüsü, yüz yirmi beş lira fiyatı. Arzum markasına ait ütü, iki yıl garantili, beş yüz elli lira fiyatı. Emsan Nostalji Emaye kızartma tenceresi, yirmi dört santim boyutunda, iki yüz altmış beş lira fiyatı. Buharlı tencere seti, üç buçuk litre kapasiteli, üç yüz elli lira. Mermer desenli emaye demlik, iki yüz on lira fiyatı. Karaca çelik tencere, yirmi iki santim boyutunda, iki yüz seksen lira fiyatı. Atılı porselen kahve fincan takımı, toplam yüz on beş lira fiyatı. Çift taraflı ve çift kişilik yorgan, üç yüz doksan dokuz lira fiyatı. Dörtlü yuvarlak gri şeritli hasır sepet seti, toplam seksen lira. on iki adet yün ipi, toplam yüz otuz beş lira. Çelik kağıt havlu askılı, doksan beş lira. dört katlı sebzelik, yüz on beş lira fiyatı. Granit saç tava, otuz santim boyutunda, yüz on beş lira. dört katlı asılabilir dolap içi düzenleyici, doksan beş lira fiyatı. Bambu standlı ikili sıvı yağ şişesi, yüz lira. Lavalya on iki parça çay bardağı seti, yüz on lira fiyatı. Kumtel mini fırın, kırk litre kapasiteli ve üç yıl garantili arkadaşlar, bin üç yüz elli lira. Dokuzlu kayar kapaklı erzak saklama kabı seti, toplam iki yüz kırk dokuz lira. Dijital retro yeşil mikrodalga fırın, üç yıl garantili, iki bin beş yüz lira fiyatı.
Bambu kesme tahtası, kırk beş lira fiyatı. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Plastik saksıda yapay kokina, limon ve mandalina çiçeği, toplam yüz altmış dokuz lira fiyatı. beş başlıklı ve hazneli kaymaz rende, yüz yirmi beş lira. Paslanmaz çelik kahve ve süt köpürtme potu, yüz otuz dokuz lira fiyatı. sekiz parça altı kişilik pasta takımı, toplam iki yüz altmış lira. Beşli desenli kadın çorap seti, toplam kırk dokuz lira. Emsan döküm kek kalıbı, yirmi dört santim boyutunda, yüz yetmiş beş lira fiyatı. Ekmek kovası, yüz yirmi lira fiyatı. Desenli döküm cezve, yüz yirmi lira fiyatı. Çok amaçlı mutfak dolabı, sizler için tek tek ölçülerini yazdım, bin iki yüz lira fiyatı. Porselen demlikli çay makinesi, üç yüz on lira fiyatı. on üç parça bornoz seti, dört yüz elli lira fiyatı. beş parça mermer desenli banyo seti, yüz doksan dokuz lira. Ahşap standlı fondü seti, yüz otuz lira fiyatı. Çift cidarlı cam kase, otuz beş lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, Bim marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Saksıda mini yapay orkide, yüz kırk lira. Arzum midi fırın, otuz beş litre kapasiteli, ayrıca kare ve yuvarlak emaye tepsi ve ızgara teli ile birlikte geliyor, bin yedi yüz doksan dokuz lira. Fakir şarjlı el süpürgesi, iki yıl garantili, yedi yüz doksan dokuz lira. Çift kişilik nevresim takımı, yüz doksan dokuz lira. Zebra stor perde, yüze iki yüz santim ölçülerinde, iki yüz seksen lira fiyatı. Dörtlü el ve yüz havlu seti, toplam seksen beş lira. altı adet yaldızlı çerezlik kase takımı, toplam seksen beş lira. Pembe renkli canlı kalançoe, kırk lira fiyatı. Çelik termos, iki litre kapasiteli, iki yüz kırk dokuz lira. Çift kişilik nevresim seti, iki yüz on lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Kahya porselen desenli altılı servis tabağı seti, toplam yüz doksan dokuz lira. Dekoratif sunum tepsisi, otuz lira fiyatı. Dijital temassız ateş ölçer, doksan beş lira. on ikili erzak saklama kabı seti, yüz doksan beş lira. Kili bambu standlı yağdanlık ve sirkelik, toplam yetmiş lira. Ayaklı kek standı, altmış beş lira fiyatı. Midi metal çaydanlık takımı, üç yüz on lira fiyatı.
Dekoratif yuvarlak ayna, kırk beş santim boyutunda, yüz on lira fiyatı. Beli lastikli eşofman, yüz yirmi lira. Dekoratif üçlü hasır saksı sepet seti, toplam yüz yirmi lira. yedi parça granit tencere seti, beş yüz doksan dokuz lira fiyatı. Tek parça kapaklı servis kabı, on dört lira. Altılı bakır baharatlık takımı, iki yüz seksen lira. Altılı kahve fincan takımı, toplam yüz altmış lira. Lava metal döküm yuvarlak tencere, yirmi dört santim boyutunda, üç yüz doksan dokuz lira. on sekizli bardak seti, toplam yüz yirmi beş lira. Lavvira altılı küçük boy kase takımı, otuz beş lira. Desenli altılı seramik pasta tabak seti, toplam seksen dokuz lira. Arkalıklı sandalye minderi, kırk dört e doksan dört santim ölçülerinde, kırk beş lira fiyatı. Üçlü beyaz renkli kavanoz saklama kabı seti, kırk beş lira. Metal stand yağdanlık, otuz dört lira fiyatı. Şeffaf hamur leğeni, yirmi iki litre kapasiteli, yirmi beş lira. Porselen yedili baharat takımı, yüz yirmi lira. Farklı renk seçenekleri ile el örgü ipi, tanesi on üç lira. Tüm masası, iki yüz yirmi lira fiyatı. Kare derin döküm tencere, yirmi santim boyutunda, yüz seksen lira. Asılabilir duvar rafı, yirmi lira. Döküm ızgara tava, yirmi altı santim boyutunda, yüz yirmi lira J P G. Amigurumi iplik seti, altı tanesi toplam kırk lira. Ahşap kahvaltı sunum seti, toplam altmış beş lira fiyatı. Çift renkli kase, tanesi on iki lira. Hamur leğeni, yirmi iki litre kapasiteli, yirmi iki lira. üç katlı düşer kapaklı ayakkabılık, iki yüz kırk dokuz lira fiyatı. sekizli yuvarlak çerezlik ve sosluk kase takımı, toplam yirmi dokuz lira. Dantelli klozet ve banyo paspas seti, toplam altmış lira. Basmalı otomatik karıştırıcı, on beş lira. Polo Smart yüz temizleme seti, otuz beş lira fiyatı. Mayalama kabı, on beş lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.